Geçen gün internette gezinirken arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Bu epik görevle ilgili hemen hemen hiç yararlı bir video yok. YouTube, ya, gerek YouTube'da olsun gerek e, farklı sitelerde falan olsun. Ben de arkadaşlar bunun üzerine bu epik görevle ilgili detaylı bilgi verdiğim bir video yapacağım. Ama bu videoda hangi epik göreve girmek mantıklı ya da hangi epik görev kaç kristal istiyor falan bu tarz konulara girmeyeceğim. Daha çok görevlerde ne gibi şeyler istiyor? Ee, yani bu epik görevlere girmeden önce hangi malzemelerden biriktirmemiz lazım? Biraz onlardan konuşacağız arkadaşlar. Ee, bu sayede hani bu epik görevlerden herhangi birini aşacak olan bir arkadaş da bu şekilde daha hızlı bir şekilde tamamlayıp aynı zamanda da öncesinde hazırlığını yapabilir. Şimdi arkadaşlar burada iki, dört, altı, herhalde sekiz mi oldu? iki, dört, altı, aynen sekiz ayrı epik görev bölümü var. E, hepsindeki görevlere teker teker bakacağız. Bu araştırma kısımlarında falan da sizden ne gibi malzemeler istiyor? Biraz da ona değineceğiz. Ondan sonra videoyu yavaştan bitiririz zaten. Şimdi arkadaşlar bu yüce büyücü, yüce büyücü müydü bunun adı? Aynen, yüce büyücü kısmındaki bir görevlere hızlıca bakalım. Elimden gelince hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Umarım video çok uzun sürmez. Arkadaşlar ilk görevde sizden boyut gö- e, görevini üç kez tamamla gibi bir görev istiyor. Gayet basit. Daha sonrasında boyut görevi bir kez katkı ödülü kazan diyor. Ondan sonra gönderim görevini beş kere tamamla görevi var. Sonra üç yüz bin altın görevi var. Ondan sonra da araştırma diyor. Agamotto'nun kristal küresini araştır. Arkadaşlar siz bunu araştırırken e, sizden şunu istiyor. elli tane dövüşçü non karanlık taşı. Yani şimdi onu da ben açıklayayım size. Arkadaşlar şuradaki e, non taşları var ya. Şurada bir dövüşçü var. Şurada ışın, şurada çevik, şurada evrensel. Ya bunların isimleri farklı baktığımız zaman mutlak non taşı diyor. Non mükemmellik taşı diyor. Enerji taşı ve kudret taşı. Ben bunlara böyle söylemeyeceğim. Dövüşçü deyince, yani dövüşçü non taşı deyince aklınıza bu gelsin. Işın deyince bu. Çevik deyince bu. Evrensel deyince de aklınıza bu gelsin. Yani her birinin ismini teker teker okumak istemiyorum. Ee, gerek yok. Unutuyorum da zaten adlarını. Yani ben öyle dediğim zaman aklınızda o canlansın. Şuraya geri dönecek olursak. Bu araştırma kısmında dediğim gibi sizden e, araştırmanız için elli tane non e, dövüşçü taşından istiyormuş. Daha sonrasında elli enerji harca görevi var. E, bir kere çizgi roman kartı güçlendir var. Ondan sonra I S O sekiz birleştirme var bir kez. I S O sekiz geliştir var bir kez. Daha sonrasında bir araştırma daha geliyormuş. Vishanti'nin kitabını araştır. Burada da sizden iki yüz tane ışın non, e, non taşından istiyor. Işın olandan. Daha sonra e, anı görevi manastır yolunu temizle. Buradan görev kısmına gidiyorsunuz. Şu anı görevinden manastır yolu var ya buraya. E, buraya gidip buradan tamamlıyorsunuz. Sürekli arkadaşlar ben oraya girmeyeceğim bu arada. E, örnek olsun diye gösterdim.
Nerede kalmıştık? Evet, şurada. Daha sonra bir birlik puanı gönder e, görevi varmış. Bunda zaten arkadaş şurada neydi onun adı? Arkadaşlar kısmı var ya, oraya girip yolluyorsunuz. Daha sonrasında Baron Mordo'yu dört yıldızla basma görevi var. Ondan sonra zaman savaşına üç kere katılma. Özel ekipman geliştirme. E, daha sonra Vishanti'nin kitabını araştır iki görevi var. Burada da sizden altı yüz adet çevik non e, taşından istiyor arkadaşlar. Daha sonra e, anı görevi gizemli pusulayı tamamla, pusuyu tamamla. E, bu da az önce gösterdiğim yer. Wong'u dört yıldız yap. Sonra Vishanti'nin kitabını araştır üç görevi var. Burada da sizden bin iki yüz tane e, evrensel non taşından istiyor. Ondan sonra e, anı görevine gene gidiyorsunuz. Burada orada bir bölümü tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında kadim kişiyi dört yıldıza basıyorsunuz. Ondan sonra dördüncü araştırma görevi geliyor. Orada da sizden bin iki yüz tane non karanlık taşı istiyor. E, non karanlık taşını da zaten biliyorsunuz. Yani sürekli böyle girip göstermek istemiyorum ama hani akılda soru işareti kalmasın diye şu non karanlık taşı. Bundan e, bin iki yüz tane istiyor. Evet, neredeydik? Buralara gelmedik. Yok, burayı geçtik değil mi biz? Aynen, kadim kişiyi geçtik. Heh, şuradaydık. Bundan bahsettik. Daha sonra karanlığın gücünü tamamla. Gene anı görevine gidiyorsunuz. E, Kasilius'u dört yıldıza basma görevi var. Ondan sonra anı görevini üç kez tamamla var. Ondan sonra da e, bütün günlük aktiviteleri tamamla. O da şu kısımda, aktiviteler kısmında gördüğünüz e, yer arkadaşlar. Oradan görevleri tamamlamanız gerekiyor. Ondan sonra gene bir araştırma var. Burada da Agamotto'nun gözünü araştır varmış. Bu da bu da sizden seviye üç e, kara antimadde istiyor. on tane. Bu, bu da ne oluyor arkadaşlar? Şu kara antimadde var ya. Şu. Malzeme işlemi diyorsunuz. İşte buradan şu seviye üç de şu oluyor. Arınmış kara antimadde. Bundan on tane istiyormuş sizden. Yani seviye iki deyince aklınıza şu gelsin, üç deyince bu gelsin, dört, beş, altı bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yani ben söylediğim zaman aklınıza bu gelsin. Sürekli tekrar tekrar girip göstermek istemiyorum. Gereksiz yere videoyu uzatmaya lüzum yok. Şöyle nerede kalmıştık? Evet, şuraya geçmiştik. Ee, aynen bu bundan bahsettik az önce. Daha sonra anı görevini gene girip oradan bir bölümü tamamlıyorsunuz. Ee, boyut görevini üç kez tamamla. Boyut görevi bir kez katkı ödülü kazan. Daha sonra bir araştırma daha geliyor. Kara boyutu araştır. Burada da sizden bin tane boyut enkazı istiyor. Boyut enkazını da zaten biliyorsunuz şu. bin tane bundan istiyor. Daha sonra nerede kalmıştık?
Şu, aynen buraya geçtik. Ee, gene kara boyut kısmına gidip bir bölümü tamamlıyorsunuz. Bu oradan sonra da Satana beş yıldız ol görevi var. Arkadaşlar bu karakterleri bazen kasmak zor olabiliyor. Çünkü bazen sizden özel karakterleri kasmanızı istiyorlar. Ve Satana'yı kasması da e, diğer karakterlere göre biraz daha zor. Bunun için ben bilet şey bilet kullanmanızı tavsiye ediyorum. O yüzden e, kenarda köşede biraz bilet biletleriniz olsun. Çünkü diğer epik görevlerde de bu tarz şeyler var. Daha sonra e, araştırma, kara boyutu araştır kısmı var. Burada da sizden gene bin tane boyut enkazı istiyor. Ondan sonra artan karanlığı tamamla. Gene bu e, bölümden, ya onu da göstereyim de şu kara boyut kısmından şuraya girip tamamlıyorsunuz. Ondan sonra Clea'yı beş yıldıza basma var. Bu da biraz zor arkadaşlar. Bunun için de bilet lazım size. Kenarda köşede biletiniz olsun. Ee, sonra beş yıldız ustalık var. Bu kolay. Ondan sonra e, anı görevi karanlığın gücünü tamamla. Ve e, tüm hikayeleri tamamlayınca da burası bu şekilde bitiyor. Yani arkadaşlar genel olarak burası bu şekildeydi. Atladığım bir kısım var mı? Sanki bir yere atladığım gibime geliyor ama. Ha, şunu ben atladım yanlışlıkla sanırım. Araştırma Vatump değneğini araştır kısmı var. Burada da sizden seviye altı kara antimadde istiyor ve bunu dört tane istiyor arkadaşlar. Yani elinizde anlayacağınız bolca kara antimadde bulunması lazım. O kara antimaddeleri de altıncı seviyeye kadar basmanız gerekiyor. Yüce büyücü kısmı bu şekildeydi. Video umarım çok yani bu video biraz uzayacak gibi ama yapacak bir şey yok. Gelelim X-Men'in yükselişi kısmına. Şimdi şöyle başa geldim. Ne diyor? İlk göreviniz arkadaşlar boyut görevi üç kez tamamla. Daha sonra araştırma görevi geliyor. Bozuk robot enkazını araştır. Burada sizden elli tane boyut enkazı istiyor arkadaşlar. Daha sonra yirmi beş enerji harca. Bir kez boyut görevinde katkı ödülü kazan. Ondan sonra ikinci bir araştırma görevi daha geliyor. Burada da sizden elli tane dövüşçü norn taşı istiyor. Daha sonra e, Rock tehdidini tamamla. Bu da gene bu, bu bölümden iz sürmeden gide-, gidebileceğiniz bir bölüm. E, artık arkadaşlar buralara çok girmek istemiyorum. Yani direkt girip tamamlayın deyip geçeceğim. Siz bilirsiniz zaten. Daha sonra Rock karakterinin üç yıldızı at-, atlatma var. E, bunu da gene yaparsınız. Çok zorlamaz. Çünkü Rock biyometrini buradan alabiliyorsunuz zaten. Gönderim görevini bir kere tamamla görevi var. üç yüz bin altın kullan. Daha sonra iz sürme bölümünden gene bir şeyi tamamlayacaksınız. Ondan sonra gene bir araştırma var. Bu araştırmada bizden ne istiyormuş? Burada da arkadaşlar beş yüz tane e, boyut enkazı istiyor sizden. Daha sonra e, Beast karakterini üç yıldız atlat var. Sonra boyut görevini üç kez tamamla var. E, daha sonra bir araştırma görevi daha geliyor. Bu araştırma görevinde de sizden beş yüz tane dövüşçü non taşından istiyor. Ondan sonra çizgi roman kartı güçlendir. yirmi beş enerji harca. Zaman savaşı bir kez katıl. Ee, daha sonra iz sürme bölümünde yine bir bölümü tamamlayacaksınız. Gönderim görevini bir kez tamamla. I S O sekiz geliştirme bir kez. Tekrar aynı görevden bir daha gelmiş. Ondan sonra e, fırtınayı üç yıldız rütbesine atlat. Daha sonra gene iz sürme bölümünden bir yeri tamamlayacaksınız. Ondan sonra bir araştırma görevi daha var. Ee, evet, burada da şöyle bakıyorum. Aynen, burada da arkadaşlar sizden dört yüz tane non karanlık taşı istiyor. Daha sonra üç kez uru birleştirme, e, fırtınayı beş yıldız rütbesine atlatma, boyut görevini e, bir kez katkı ödülü kazanma boyut görevinde, e, özel ekipman geliştirme, daha sonrasında yine iz sürme bölümünde bir yeri tamamlayacaksınız. Rogue'u beş yıldıza atlat ve bir araştırma görevi daha. Bu araştırma görevinde sizden ne istiyormuş? üç tane seviye dört kara antimadde istiyor arkadaşlar. Devam edelim. üç yüz bin altın kullanma, bir kez zaman savaşında kazanma, gönderim görevini bir kez tamamla, yirmi beş enerji harca, iz sürmede gene bir bölüm tamamlama, Cyclops'u üç yıldıza atlatma, boyut görevi, e, boyut görevini üç kez tamamlama, çizgi roman kartı güçlendirme, gene iz sürmeden bir bölüm tamamlama, e, sonra bir araştırma görevimiz daha var. Bu araştırma görevinde de sizden beş yüz tane M'Kraan kristali parçası istiyor. O da şu. Şu. M'Kraan kristali parçası. Bundan beş yüz tane istiyormuş. Şimdi <laughs> oraya bir geri dönelim. Neredeydi o? Buraları geçmiştik. Buraları da geçtik. Herhalde burayı da geçtik. Değil mi? İşte bu yüzden çok çıkmak istemiyorum. Aynen burada kaldık sanırım. Ee, bu yüzden buradan çok çıkmak istemiyorum. Çünkü tekrar bulması vakit oluyor. Daha sonra şuraya, şuraya geldik. Ee, Beast karakterini beş yıldıza atlatma. Rogue bölümünü, ya iz sürme bölümünde gene bir yeri tamamlayacaksınız. Gene iz sürme görevi. Daha sonrasında da Cyclops'u beş yıldız rütbesine atlatma. Ondan sonra bir araştırmamız daha var. Burada ne diyor? Burada da arkadaşlar bizden iki tane seviye altı kara antimadde istiyormuş. Aklınızda olsun. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere epik görevlerde sizden bolca e, kara antimadde istiyor. Kara antimaddenin yani daha doğrusu geliştirilmiş halini istiyor. O yüzden bolca elinizde bulunması lazım. Daha sonra I S O sekiz birleştirme bir kez, e, iz sürme görevi, yani iz sürme dediğim o bölüme gidip bir yeri tamamlayacaksınız. Daha sonrasında e, gizli sır bölümüne gidip bir bölüm tamamlayacaksınız. Sonra bir araştırma görevimiz daha var. Burada da sizden beş yüz adet M-Kran kristali istiyor. Ondan sonra gizli sır bölümünde gene bir yeri tamamlayacaksınız. Gene bir araştırma görevi var. Bu son araştırma görevi. Burada da sizden beş yüz Phoenix tüyü istiyor. Ondan sonra e, gizli sırda gene bir bölüm tamamlayacaksınız ve bu şekilde burayı da bitireceksiniz. Geldik bu X-Force kısmına. Şöyle hikayenin başına gidelim. Buradan hızlıca başlayalım. Arkadaşlar sizden ilk görev olarak boyut görevini üç kez tamamla diyor. Daha sonrasında yirmi beş enerji harca. Boyut görevi bir kez katkı ödülü kazan. Sonra bir arama görevi var. Bu arama görevinde siz e, yaş, şey ölüm tohumu arayacaksınız arkadaşlar. Bunu da boyut görevinden elde edebileceksiniz. Sizden toplamda beş tane ölüm tohumu istiyor. E, boyut görevini tamamlayarak işte bu temizle yaptığınız zaman da geliyor arkadaşlar. Bu temizle yaptığınız zaman e, yani beş tane birikene kadar buna devam edeceksiniz. O şekilde toplayacaksınız. Daha sonra dağınık arkadaşlar kısmında gene buna girmek istemiyorum ama bahsetmişken göstereyim. Dağınık arkadaşlar burası arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman e, oradan bir görev yapacak mısınız? Tekrar döneriz oraya zaten. Şurada yine aptal X-Men falan da var. Büyük ikiz falan da var. Yani bahsettiğim zaman buralar olduğunu anlayın. Neredeydi o? Heh, şurada. Dağınık arkadaşlar buraya girip işte e, bir bölümü bir kez tamamlayacaksınız. Sonra beş yüz bin altın kullanma, bir kez I S O sekiz geliştirme. Sonra bir arama görevi daha. Ölüm tohumu ikiyi ara. Burada da arkadaşlar on tane ölüm tohumu arayacaksınız. Bunu da bu sefer boyut görevinden aramayacaksınız. Bu sefer e, Kaos'un başlangıcı, işte bir de şu Massive Friends diye bir bölüm varmış. E, Kaos'un. Nerede o? Ha bir şu, eğer ki Deluxe'ü açtıysanız e, bir buradan alabiliyorsunuz. Bir de e, dağınık arkadaşlar buradan alabiliyorsunuz. İki ayrı yerden alınabiliyor. Yani e, illa Deluxe açmanıza gerek yok. Bilginiz olsun. E, bu iki bölümden alınabiliyor. Dönelim. Gelelim. Evet, yok bir dakika. Şş, neredeydik biz?
Fazla gitmişiz. Aynen şuradaydık. Ee, o, yani buradan da işte toplam on tane ölüm tohumu bulacakmışsınız. Daha sonra gönderim görevini bir kere tamamla. I S O sekiz birleştirme bir kez. Ee, sonra bir araştırma görevi geliyor. Bu araştırma görevinde, görevinde arkadaşlar sizden ne istiyormuş? Sizden elli tane boyut enkazı istiyor arkadaşlar araştırma görevinde. Daha sonra yine dağınık arkadaşlar görevi var. Phantom X'i üç yıldız yap. Sonra bir araştırma görevi daha var. Burada da sizden iki yüz elli tane çevik non taşından ve beş yüz tane boyut enkazından istiyor. Devam edelim. Dağınık arkadaşlar görevi gene. Sonra zaman savaşına bir kere katılma. Gönderim görevini bir kere tamamlama. Gene bir araştırma görevi geliyor peşi sıra. Orada da arkadaşlar sizden yüz tane kara antimadde istiyor. Normal düz yani gelişmiş olanlardan değil. Daha sonra üç kez boyut görevi tamamlama. Ee, sonra bir araştırma görevimiz daha var. Bu araştırma görevinde de sizden beş yüz tane çevik norm taşından istiyor. Sonra özel ekipman geliştirme var. Ee, sonra Aptal X-Men bölümünde bir görev var. Bir yeri tamamlıyorsunuz. Ee, Colossus'u üç yıldızı atlat. yirmi beş enerji harca. Sonra bir arama görevi var. X-Jet yakıtı ara diye. Burada da arkadaşlar sizden yirmi beş tane X-Jet yakıtı istiyor ve bunun için boyut görevine gitmeniz gerekiyor. Boyut görevinden bunları buluyorsunuz. Devam edelim. yirmi beş enerji harca, çizgi roman kartı güçlendir. Sonra bir araştırma görevi var. X-Jet yakıtını araştır iki. Burada da arkadaşlar sizden üç adet seviye dört kara antimadde istiyor. altı yüz tane de non karanlık taşı istiyor. Devam edelim. Aptal X-Men bölümünde gene bir yeri tamamlayacaksınız. Phantom X'i beş yıldız rütbesine atlat. Sonra bir araştırma görevi daha var. Mini Cerebro'yu araştır diye. Burada da sizden altı, altı yüz tane e, M'Kraan kristali parçası istiyor. Daha sonra bir milyon altın kullan. Boyut görevini üç kez tamamla. Aptal X-Men'de bir bölüm tamamla. E, dağınık arkadaşlar da bir yeri tamamla. Ondan sonra Domino'yu üç yıldıza atlat. Ve sonra bir arama görevi geliyor. X-Jet dedektörünü ara. Burada da sizden yirmi beş tane X-Jet dedektörü bulmanızı istiyor arkadaşlar. Ee, bu yirmi beşini de, yani bu yirmi beş taneyi de nereden bulabiliyorsunuz? Dağınık arkadaşlar kısmından bulabiliyorsunuz. Aptal X-Men kısmından bulabiliyorsunuz ve Kaos'un başlangıcı kısımlarından elde edebiliyorsunuz. Herhangi birine girseniz de olur. Daha sonra boyut görevinde bir kez katkı ödülü kazan. Sonra dağınık arkadaşlarda bir bölüm tamamla. Sonra cable'ı kesmeyi bir kez tamamla. Yine büyük ikiz kısmında bir görev.
üç kez Uru birleştirme, zaman savaşına beş kez katılma. Daha sonra büyük ikiz kısmında gene bir görev. Domino'yu beş yıldız yap. Bir kez zaman savaşı kazan. Sonra bir araştırma görevi daha var. E, Mini Ceri-, Cerebro ikiyi araştır diye. Burada da arkadaşlar sizden altı yüz tane Phoenix tüyü, altı yüz tane M-Kran kristali istiyormuş. Yani bayağı bir e, <laughs> mutant malzemelerinde ihtiyacınız olacak. üç yüz bin altın e, kullan, daha sonrasında bir arama görevi daha var. Füzeleri ara diye. Arkadaşlar burada sizden yirmi beş tane füze bulmanızı istiyor ve bunu da boyut görevinden gene elde ediyorsunuz. Oradan temizle yapıp yirmi beş tane toplamda bulmanız gerekiyor. Sonra özel ekipman geliştir. Colossus'u beş yıldız rütbesine atlat. yüz enerji harca. Sonra bir araştırma görevi daha var. Zaman kaydırma makinesini araştır diye. Burada da sizden iki tane seviye altı kara antimadde istiyor. Yani kara antimaddelerinizi birleştirerek, e, tamamlayıp gelip buradan halledeceksiniz. Sonra büyük ikiz kısmında bir görev daha ve bu şekilde Deadpool bölümü de bitiyor. Arkadaşlar bu video çok uzayacak ya. <laughs> Çünkü daha evet daha sadece üçüne girdim. Ee, beşi dur. Arkadaşlar bence bu videoyu iki part yapalım. Bu bu şekilde olmayacak. Ee, ben şurayı da anlatayım size. Bu son dördü de bir sonraki videoya, videoya kalsın. Yani orada bahsedelim. Yani bu, bu şekil kırk elli dakika olacak. Bence hiç gerek yok. İkiye bölelim bu videoyu biz. Aynen o şekilde yapalım. Ee, bir sonraki videoda çok kısa zamanda gelir arkadaşlar bu video yayınlandıktan sonra. Gelelim şuraya son olarak. Bu neydi bunun adı? İlk aile miydi? İlk aile bölümü. Gelelim ilk aile bölümüne. Şöyle hikaye kısmına girelim. En başa bir dönelim. Başlayalım buradan. Boyut görevini üç kez tamamla. elli enerji harca. Boyut görevi bir kez katkı ödülü kazan. Ve sonra bir araştırma görevi geliyor. Kozmik enerji e, taşıyıcıyı çal- çalıştır diye. Burada da arkadaşlar sizden yirmi tane şey istiyor. Ee, neydi bunun adı ya? Şimdi arkadaşlar ben bir yandan bu araştırma görevlerini e, internetten de hepsini ayrı ayrı buldum. E, oradan size okuyorum ama İngilizce <laughs> yazmışlar ve sayfada çevrilmiyor zaten. E, bilmem ne köprüsü parçası diye bir malzeme istiyor sizden. E, o malzemeleri de boyut görevinden elde edebiliyorsunuz. Toplamda yirmi tane bulmanız gerekiyormuş. Evet. Arkadaşlar pardon, burada bir şeyi karıştırmışım. E, o başka bir görev. E, bu görev değil. O şey, o köprü olayı başka bir görevdeymiş. E, burada sizden şunu istiyor. E, bu bir araştırma görevi. Burada beş yüz tane yükseltme paketi istiyor sizden.
Yani orayı düzeltmiş olayım. Devam edelim. beş kez zaman savaşına katılma. Çizgi roman kartı güçlendirme bir kez. Ha, şu portatif köprü parçaları var ya. E, az önce bahsettiğim buydu. Karıştırdım ikisini. Burada sizden yirmi tane portatif köprü parçası ara, e, aramanızı istiyor. Bunu da boyut görevinden buluyorsunuz. Daha sonrasında ha, şuradan şuraya geçtik. yüz enerji harca. E, Inhuman Prensesini iki kez tamamla. Gene buradaki görevlerden biri. E, portatif köprü inşa et diye bir e, görev var. Araştırma görevi. Burada da sizden beş yüz adet boyut enkazı istiyor arkadaşlar. Daha sonra kristal karakterini üç yıldız yap. Ee, sonra bir araştırma görevi daha gelmiş. Kristal için fantastik dörtlü kostümü diye. Burada da arkadaşlar sizden sekiz tane seviye üç kara antimadde ve yüz non karanlık taşı istiyormuş. Ee, devam edelim. iki milyon altın harcama. Sonra bir araştırma görevi daha. Kozmik enerji tarayıcı parçaları topla diye bir şey varmış. E, araştırma görevi varmış. Burada sizden otuz tane kozmik enerji tarayıcı parçası istiyor ve bunları arkadaşlar boyut görevinden elde edebiliyor musunuz? Yani orayı tamamlayıp alacaksınız. Daha sonra gene yeni yüzler bölümünde bir görev. E, kristali beş yıldız yapma. Boyut görevinde bir kez katkı ödülü kazanma. on kez zaman savaşına katılma. Sonra kardeş gibi bölümünde beş kez bir yeri tamamlama. E, sonra bir araştırma görevi daha var. Fan, fanfas, Fantastikar'ı tamir ettiği bir bölüm. Burada da sizden bin adet M'Kraan kristali parçası istiyor arkadaşlar. Sonra Thing karakterini üç yıldız yap. Gönderim görevini beş kez tamamla. Ee, yeni yüzler bölümünde bir yeri tamamlama. She-Hulk karakterini üç yıldız yap. Sonra bir araştırma görevi daha She-Hulk için Fantastik dörtlü kostümü üret diye. Burada da sizden beş adet seviye dört kara antimadde, üç yüz adet de non karanlık taşı istiyormuş arkadaşlar. Sonra elli enerji harcama, She-Hulk'ı beş yıldız yap, Tılsımlı Ur'u üç kez birleştir, e, Thing karakterini beş yıldız yap. Sonrasında bir arama görevi var. Fantastikar parçalarını ara diye. Burada da sizden kırk adet Fantastikar parçası bulmanızı istiyor. Bunları da e, kardeş gibi bölümünden ya da şeyden e, yeni yüzler bölüm bölümlerinden, bu iki bölümlerden, bölümden birinden <laughs> elde edebilecek misiniz arkadaşlar? Yani oraları tamamlamanız gerekecek. Devam edelim. Sonra bir araştırma görevi, arama görevinden sonra bir de araştırma görevi gelmiş. Fantastikar'ı tamir et diye.
Burada da sizden sekiz yüz Phoenix tüyü, sekiz yüz de M-Kran kristali, e, M-Kran kristali parçası değil pardon. M, direkt M-Kran kristali istiyor. Ee, devam edelim. Kardeş gibi bölümünde gene bir yeri tamamlayacaksınız. Çarpık Dünya'da bir yeri tamamlayacaksınız. Victorious karakterinin üç yıldız yapma görevi var. Ha, şuraya atladık. Ee, Zaman Savaşı beş kez katılma. Gene kardeş gibi bölümünde bir yeri tamamlama. Human Torch'u üç yıldız yap. Sonra bir araştırma görevi daha, nihai sıfırlayıcıyı araştır diye. Evet, burada bizden ne istiyor? bin iki yüz Phoenix tüyü ve bin iki yüz M'Kran kristali istiyormuş arkadaşlar bu kısımda da. Daha sonrasında beş kez I S O sekiz birleştir. Daha sonrasında e, Çarpık Dünya'da bir bölüm tamamlama. Victorious'u beş yıldız yap. Sonrasında kardeş gibi bölümünde gene bir yeri tamamlama. Sonra bir araştırma görevi daha, kozmik enerji taşıyıcıyı çalıştır diye. Burada da sizden üç adet seviye beş karanti madde ve beş yüz non karanlık taşı istiyor. Sonrasında zaman savaşını on kez tamamlama. Sonrasında bir araştırma görevi daha, Fantastikar'ı tamir et diye. Burada da sizden bin adet non karanlık taşı istiyor. Sonra Human Torch'u beş yıldız yap. Çarpık Dünya'da bir yeri tamamla. üç yüz bin altın kullan. Sonra bir arama görevi daha, zaman platformunu ara diye. Burada da sizden elli tane zaman platformu istiyor. Bunları da boyut görevinden elde edebilecekmişsiniz. Bilginiz olsun. Daha sonrasında beş kez gönderim görevi tamamlama, Çarpık Dünya'da bir bölüm tamamlama, elli enerji harcama ve son araştırma görevi geliyor burada da. Son araştırma görevinde sizden üç adet seviye altı kara antimadde istiyormuş arkadaşlar. Sonrasında on kez, e, özel ekipman güçlendirme ve bu şekilde bu epik görevi de bitirmiş oluyorsunuz. Yani arkadaşlar bu dördü bile yirmi altı dakika vaktimizi aldı. Bu dördü daha da uzun sürecek bu arada. Çünkü burası, burada altı ayrı bölüm var. Ee, biraz vakit alacak ama artık hızlı hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Gene aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Yani burada hani size şu bölüme girip tamamlama görevi falan veriyor diyorum ya. İşte yeni yüzler burası oluyor. Ne bileyim çarpık dünya burası oluyor. Bu şekilde ilerliyorsunuz yani tamamlarken. Onu da belirtmiş olayım. Yani umarım işinize yarar. Ee, özellikle zaten bu epik görev kısımlarını yapmamış arkadaşların çok işine yarayacak diye düşünüyorum bu video ben. Ee, ikinci partta da çok yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Ve sanırım bahsedeceklerim de bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.